Bir de ayet-i kerimelerde geçen Allah ve Resulü ifadeleri var. Birçok hadis inkarcısı arkadaşımız bu ayet-i kerimeyi şöyle tefsir ediyor kendine göre. Zaten Resul diyor Allah'a itaat ediyor. Allah'a itaat edince işte Resul'e ayrıyeten bir itaat gerekmez neticesini çıkarıyor. Sen Allah'a itaat et, Kur'an'a itaat et, bu yeterli. Madem sadece Hazreti Allah'a itaat yeterli, kafi, o zaman şunu sormamız ve bilmemiz, öğrenmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hak niçin kendi zatının yanında bir de Resul'e itaat etmemizi istemekte? Neden? Fakat hadis inkarcısı arkadaşlarımız bu ayetleri tercüme ve tefsir ederken Resul'ün gereksiz olduğunu ima eder gibi anlatıyorlar. O zaten Kur'an-ı Kerim'e uyuyordu, bitti diyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir tefsir şekli var. Yani öyle bir tefsir ediyor ki oradaki Resul kelimesini gereksiz hale getiriyor. Kur'an-ı Kerim'de yazan bir kelimeyi gereksiz hale getirmenin ne anlama geldiğini düşünebiliyor musunuz? Hadis inkarcılarıyla hadisleri kabul edenler arasında birçok noktada ihtilaf var. Ama ittifak ettikleri noktalar da var. Yani görüş birliği ettikleri. Bunlardan bir tanesi hiç şüphesiz Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'de yazan hiçbir harf sebepsiz olarak yazılmamıştır. En önemsiz görünen, görünen diyorum dikkat edin çünkü önemsiz bir harf yoktur. Görünen harf dahi birçok hikmet ve sebeplerden dolayı vardır. Ama biz burada bir harften bahsetmiyoruz. Koskocaman Er-Rasul kelimesinden bahsediyoruz ve bu Rasul kelimesi Kur'an-ı Kerim'de birçok defa tekrarlanmış. Resul'e itaat edin, Resul'e tabi olun, Resul'de güzel örnekler olduğunu bildiren ayet-i kerimeler var. Şimdi bu kadar sıklıkla tekrar eden bir kelimeyi bir tefsirle nasıl gereksiz hale getirebiliriz ki? Ama hadis inkarcısı arkadaşlarımız yapıyorlar. Gelelim başka bir konuya. Bir Resul, bir peygamber Hazreti Allah'ın bildirdiği ilimden başkasını tebliğ edebilir mi? Bildirdiğinden ve müsaade ettiğinden başkasını elbette tebliğ etmez. Ancak buradan şöyle bir sonuç çıkartmak çok yanlış olur. Yani nedir o sonuç? İşte madem Resul sadece Hazreti Allah'ın getirdiğini tebliğ ediyor, o zaman Resul'e itaat etmeyelim gibi bir sonuç tamamen yanlıştır. Çünkü Hazreti Allah Resul'e itaat edin diye buyuruyorsa, emrediyorsa onun ardında birçok hikmet ve sebep vardır ve boşuna değildir. Asla boşuna değildir.
Aklını kullanan, aklını azıcık dahi olsun kullanan biri şunu bilir. Bizler dini mübini İslam'ı, Kur'an-ı Kerim'i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi asla anlayamayız. Kur'an-ı Kerim'i en güzel anlayan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Bu sebeple ona itaat şarttır, gereklidir ve anlamlıdır. Üstelik Bakara suresinin yüz elli birinci ayetini okumuş olanlar şunu bilirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sadece Kur'an-ı Kerim değil, Kur'an-ı Kerim'in haricinde daha birçok ilim vahyedilmiştir. Bu durumda bir insan kalkıp Peygamber Efendimizle nasıl bir yarışa girebilir ki? E zaten o Kur'an-ı Kerim'i tebliğ etmiş. E madem o Kur'an-ı Kerim'i tebliğ etmiş, e ben de Kur'an-ı Kerim'e bakarım diyor ve Peygamber Efendimizle bir yerde boy ölçüşmeye çalışıyor. Kur'an-ı Kerim'i onun kadar anlayabileceğini mi düşünüyor, nasıl? Bilemiyoruz. Hazreti Allah Resul'e itaatı emrettiyse var bir bildiği. Beni sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygı ve selamlarımla.